Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz penceredeki şu kenarlarda mastikler, silikonlar bir süre sonra kalkan, o kalkan silikonların yerine nasıl yeni izolasyon malzemesini süreceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. Bu videomuzun bir sponsoru var, Vodaseal markası. Şöyle Leak Fix Liquid <laughs> modelde. Öncelikle arkadaşlar bunu bana markanın kendisi gönderdi. Biliyorsunuz biz kanalımızda daha önceden pencere sızıntılar nasıl giderilir diye video çekmiştik. Orada izolasyon spreyi kullanmıştık. Aynı marka bana yine bu videoda böyle video fikri onlara önerdim ben. Onlar da kabul etti ve bana bu markayı gönderdiler. Yani işime bu ürünün yarayacağını söylediler. İki renk göndermişler arkadaşlar. Birisi beyaz, birisi şeffaf renkte şu şekilde. Şimdi bunun kapağını açıp ben bir daha öncesinde geçen hafta bir uygulama yaptım şöyle. Şurayı göstereyim size. Şu taraflarda mastikler arkadaşlar daha önceden kalkmıştı. Yani kalkan yerler vardı. Örneğin şöyle. Şurayı gösterelim. Şurada olduğu gibi arkadaşlar şuralarda mastikler bir süre sonra kalkıyordu ve kış aylarında biz burada sıkıntıya giriyorduk. Yani içeri su sızıyordu. O yüzden ben de geçen hafta gittim şu bölgeleri sürdüm biraz. Hatta şuradan belli oluyor. Tam ayrımı şurası.
Parlıyor.
Evet. Yani şurası eski malzeme. Mastiğin olduğu yer arkadaşlar. Şurası da izolasyon malzeme sürdüğüm yer. Şöyle dayanıklılığını da şöyle ben anladım. Bunu arkadaşlar şöyle mastikte nasıldır? Şöyle elinizle yaparsanız burası soyulmaya başlar değil mi? Bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu sıvı malzemede sürdüğünüz zaman hiçbir şekilde kalkma yapmıyor. Bir hafta önce sürdüğüm malzeme bu. Görüyorsunuz yani tırnağımla şöyle yapmaya çalışıyorum. Ama herhangi bir şekilde bir kalkma yok. Ve elimdeki üründe ben şeffaf ürünü kullanacağım. Çünkü bizim burada mastikler siyah olduğu için, yani daha doğrusu antrasit gri olduğu için bu malzemeyi kullanacağım ben. Şöyle elimde sadece bir tane malzemem var. O da fırça. Fırçayı şöyle sürüp temiz bölgeye, da tabii daha öncesinde biz burayı temizledik. Bunu yedire yedire şöyle bu mastiklerin kalkan yerlerine, daha doğrusu her tarafı süreceğim. Ama özellikle kalkan yerleri benim için sıkıntı. Çünkü içeri su alıyor kış aylarında, yazın yağmur yağdığı zaman. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Yağmur burada çapraz yağdığında direkt olarak bu pencereye vuruyor. Penceremiz de sağ olsun burada boydan boya olduğu için mastik oranı fazla. Ve yazın da güneşi gördüğünden dolayı da mastikler kalkma yapıyor. Gelin şimdi kaldığımız yerden uygulamaya devam edelim. Şöyle ucuna ben biraz sürdüm. Biraz batırdım arkadaşlar. Ve şu şekilde sürmeye başlıyorum. Hem de şeffaf olduğu için penin üstüne de gelmesinde bir sıkıntı yok. Hani daha sonradan temizleyeyim edeyim yapmama da gerek yok. Çünkü belli olmuyor dediğim gibi. Şöyle yukarı yukarı doğru sürüyorum. Zaten malzemeyi iyi kullandığınız zaman da, yani gidip de çok abartıp fırçayı doldurmadığınız sürece de akma yapmıyor aşağı doğru. O yüzden de bir artısı var bu ürünün. Şöyle pene de olacak şekilde şurada sineklik var. Sinekliğin çerçevesine yakın pozisyonda sürüyorum.
Şu şekilde. Geçen hafta sürdüğüm yeri tekrar süreyim. Mühim değil. Şöyle sürüyorum. Şeffaf olması en büyük dezavantaj ve izolasyon konusunda da gerçekten dediğim gibi ben daha öncesinde Vodaseal ürünlerini kullandığımda
Dezavantaj dedin ama.
avantaj demedim mi?
<laughs> Dezavantaj.
He, avantaj tabii canım.
Şeffaf olması.
He, avantaj tabii şeffaf olması.
Şeffafı beyazda da kullanabilirler ama.
Tabii beyazda da kullanabiliriz.
Antrasiste de.
Ama işte bir ürün tabii.
Her yerde kullanılabilir.
Tabii bir ürünü beyaz yollamışlar. Onu artık başka bir yerde. Mesela atıyorum bizim köyümüz var. Onda kullanırım. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde bir hani rahatsız edici bir durumu da yok görsel açıdan da.
Hı hı.
Şöyle yukarı yaptığım yeri bir daha gösterir misin?
Parlıyor zaten, belli oluyor.
Evet. Şöyle yukarıki köşede bir açıklık var mesela. Onu da kapatırım ben. Şu an kamera yetişmiyor oraya ama. Neyse biz uygulamaya devam edelim. Şöyle. Bir yandan tabii biz Bodos'tan başladık. Ama ben yine size bir kullanma talimatını okuyayım şöyle paketin üstünde. Demişler ki arkadaşlar, uygulama yapılacak yüzey sağlam, kuru ve temiz olmalıdır. İsteğe göre bir veya iki kat olarak uygulanır. Kullanıma hazırdır. Fırça veya rulo ile yüzeye yayılır. İki kat uygulamalarda katlar arası 4 veya 8 saat beklemelidir demişler. Bizim yapmamıza gerek var mı? İki kat.
Bir kat deneyelim bence.
Yani bir kat deneyelim. Daha sonra da şu bizim şey var. Mutfak tarafı var. Yine bu cephemizde yağmur alıyor. Hem de üstelik bunun üstü kapalı olduğu için, yani kapalı olduğu halde bile yağmur, şöyle göstereyim size. Şu seviyeye camlara su vuruyor. Bizim rüzgarlı bir yağmur yağdığı zaman.
Hı hı.
Yani o yüzden bu bütün kenardaki açıklıklardan sular birikiyor. Aşağıdan da içeri giriyor. O yüzden bir izolasyona ihtiyacımız var. Öyle söyleyeyim size. Mutfak daha korunaksız o konuda. Çünkü üstü açık. Şu şekilde boldan boldan sürüyoruz arkadaşlar.
Ayrıca arkadaşlar paketin üzerinde başka bir şey uyarıları söyleyeyim size. Beton, sıva, seramik, alçı, metal, plastik, fiber ve benzeri tüm yüzeylere mükemmel yapışır. Aşınmalara karşı yüksek kullanımı optimum şekilde geliştirilmiş kıvamı sayesinde fırça veya rulo ile uygulamalar için kullanıma hazırdır. Tam kuruma süresi 24-48 saattir. Sarfiyat miktarı tek tek uygulamalarda yaklaşık 3 ila 5 miligramdır kiloda. Uyarılar da var. Onlar zaten klasik bildiğiniz şeyler. Cildinize direkt temas etmeyin. Çocuklardan uzak tutun.
Biz de güneşli havada yapıyoruz daha çabuk kuruması için.
Evet, biz bunu yağmurlu havada yapamazdık arkadaşlar. O yüzden şimdi hazır yağmurlar daha başlamamışken bu uygulamayı gerçekleştiriyoruz. Mastiği çıkarmamıza dediğim gibi gerek yok. Bu zaten bir izolasyon malzemesi. Tamamdır. Şimdi biz uygulamayı bitirelim arkadaşlar. Daha sonra tekrardan kapanış için geleceğiz. Evet arkadaşlar. Ben şöyle gösterdiğim açıklıkların olduğu penin her tarafına izolasyon malzememi sürdüm. Ve bütün açıklıkları kapattım arkadaşlar. Bu da bu malzeme gördüğünüz gibi şu şekilde kuracak. Ve artık yağmura karşı artık biz de yağmurdan sonra şu pencere kıyılarına yok bez koyma, havlu koyma ya da silme ya da parkeler kalkacak, kabaracak gibi şeylerden kurtulduk hayırlısıyla. Evet. Dediğim gibi Vodaseal markasının daha önce biz kullandığımız izolasyon spreyinden çok memnun kalmıştık. Bu da o şekilde bir ürün gibi duruyor yani açıkçası. Çünkü dediğim gibi bütün açıklıklar kapandı. Mastik dediğiniz malzemede illaki bir yazın ki atıyorum güneşli mevsimlerden sonra yaz sonunda yani o şekilde bir açılmalar oluyor olsa da bu malzemede öyle bir şey ben sezmedim açıkçası. Bizden bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Vodaseal markasına, Emrah Bey'e, Turgut Bey'e buradan tekrar teşekkür ediyorum. İyi seyirler, hoşça kalın.